Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sinan Özen'den kötü haber, hastanelik oldu. Maalesef diyerek duyurdu. Sevilen sanatçı Sinan Özen sosyal medya hesabından geçirdiği kazayı duyurdu. Sinan Özen ceviz toplarken 6 metre yükseklikteki ağaçtan düşüp maalesef hastanelik oldu. Hastanedeki anlarını kameraya alan sanatçı iki kemiğinin kırıldığını dile getirdi. Özen kolunun doktorların müdahalesi ile alçıya aldığını ve iyi durumda olduğunu ifade etti. Sinan Özen başından geçen talihsiz olayı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu ve şu ifadeleri kullandı. Sevgili dostlar, maalesef dün ceviz toplarken başıma bir kaza geldi. Yaklaşık 6 metreden düşmeme rağmen bu kazayı iki kırık parmakla atlatabildim. Verilmiş sadakamız varmış. Nazar çıktı diyelim. Ortopedist Mehmet hocama, tüm hastane çalışanlarına ve alçıya alınırken bile beni yalnız bırakmayan sevenlerime çok teşekkürler. En büyük üzüntüm sizlerle bu hafta paylaşmayı planladığımız yeni şarkımın fotoğraf ve klip çekimlerinin ertelenmesi ve sizlerle buluşmamızın gecikmesi oldu dedi değerli izleyicilerimiz. Bizler de ünlü sanatçımız Sinan Özen'e geçmiş olsun diliyoruz. Umarız kırılan parmakları bir an önce iyileşir ve sanat hayatına devam eder. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.